Ayette buyuruyor ki Rabbimiz Bismillahirrahmanirrahim. Muhammedun Resulullah. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Müşrikler Muhammed Allah'ın Resulü müdür değil midir diye böyle dedikodu yapıyorlar. Konuşuyorlar. Kendi aralarında Peygamberimize iftiralar atıyorlar. Cenab-ı Hak onlara birçok yerde birçok defalar cevap veriyor. Bu da onların cevabından bir tanesi. Muhammedun Resulullah, yani Muhammed Allah'ın Resulüdür. Sonra Cenab-ı Hak hem müminlere hem de müşriklere bir ders daha veriyor burada. Bakın ayetin devamında diyor ki وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ, ol bir kimseler ki Muhammed ile beraber olanlar, yani Allah'ın Resulü ile beraber olanlar sallallahu aleyhi ve sellem, eşiddâ'ü alel küffar. Küffara karşı, yani Allah'ın dinine karşı olanlara karşı, onlara karşı şiddetlidirler. Yani onlara karşı çetindirler. Tavizsizdirler yani. Tabiri caizse öyledir. Ama ruhamâ'u beynehum, kendi aralarında ise çok merhametlidirler. Müslümanların durumunu anlatıyor. Müslümanlar kendi aralarında birbirlerine şefkatli, merhametli, birbirlerine karşı çok yumuşak, çok iyiler. Ancak küffara karşı, küffarın saldırılarına karşı ise tavizsiz. Tabi günümüze baktığımız zaman şöyle de bir soru aklımıza gelebilir. Ya bu Müslümanların hali nedir? Niye kimse birbirine karşı bu ayetteki gibi merhametli değil, yumuşak değil, birbirine karşı neden bu ayet-i kerimenin sırrınca hareket etmiyorlar? Onun da aslında cevabı şudur. İslam tam yaşanamadığı için, Peygamberimizle tam bir beraberlik sağlanamadığı için, bütün Müslümanların biraz gaflet ve dalalette olmasından dolayı maalesef bu ayet-i kerimenin sırrı tecelli etmiyor. Ha hepsi mi böyledir Müslümanların? Değil. Müslümanlığı yaşayanlar, yaşamaya çalışanlar, yaşatmaya çalışanlar, İslamiyet'i gerçekten Allah rızası için benimseyip daha güzel bir dünya için çalışanlar, insanların hidayeti için çalışanlar müstesna. Ama onlar da az tabii. Bunun dışında Genel manaya baktığımız zaman maalesef vel asri innel insane lefi husrin suresi aklımıza geliyor. Asra yemin ederim ki bütün insanlar hüsran içindedir. Şimdi Asr suresi bize çok önemli bir ders veriyor. Bu ders şudur. İkindi zamanına yemin ederim ki manası veriliyor Asr suresine. İkindiden sonra akşam oluyor biliyorsunuz. Akşam geliveriyor. Dünyada bir ikindi zamanı yaşayacak, ondan sonra kıyamet gelecek. İşte bu asır zamanı dediğimiz zaman dünyanın işte ikindi vakti gibi olan zamanı, sonra da kıyamete yakın bir zaman yani. İşte bu zamana işaret ediyor Allah'ımız. Diyor ki vel asr, yani asra yemin ederim ki dünyanın o son zamanında gelen o kişilere, durumlara, hallere, ahvallere bakarak Cenab-ı Hak diyor ki işte böyle bir zaman gelecek insanların üzerine. İnnel insane lefi husrin. O dönemin insanları büyük bir hüsran içinde olacaklar. Yani inananı da inanmayanı da düşünün. Yani inanan da tabii o inanmayanların etkisinde kalacak. Bugün tabii küffarın etkisinde kalıyor muyuz? Tabii ki. Küffar her türlü baskıyı yapıyor Müslümanlara. Her türlü ahlakını bozacak olan şeyleri icat ediyor. Ahlakı bozucu, aileyi bozucu, daha başka İslam ahlakını bozucu, nesli bozucu, malları telef edici, sömürücü, her türlü kötü düzeni ne yapıyor? Empoze edebiliyor. Empoze ettiğini de şahit oluyoruz, görüyoruz. İşte böyle bir dönemde, işte ayetin devamında diyor ki, İllellezine amenu, ancak diyor Allah, iman edenler, böyle bir durumda iman edenler, Peygamberimizle beraberlikten bahsediyoruz ya, iman edenler ve amilus salihati, iman yetmez, salih amel işleyenler. Yani her türlü güzel amele salih amel diyoruz. Sadece namaz kılmak salih amellerden değildir. Bir kimseye iyilik yapmak, bir kimsenin yüzüne gülmek, bir kimseye bir yol tarifi bile yapmak veyahut da birine bir güzel nasihatta bulunmak, bir iki ailenin arasını, bozulan iki ailenin arasını barıştırmak, Kur'an okumak, bunun dışında işte ibadetler, taatlar, sadaka vermek, vesile olmak, hayrı yapmasan bile yapmaya vesile olmak. Her türlü güzel işlere salih amel diyoruz. Salih amel deyince ilk aklımıza bu gelecek. Sadece namaz, oruç, abdestten ibaret değil ameller. Onlar işin tabi başını oluşturuyor ama sadece onlardan ibaret değil.
Peki böyle bir durumda ne olacak? Böyle bir durumda işte peygamberle beraber olanlar, ilk başta bahsetmiş olduğum ayette, birbirlerine karşı daha çok merhametli, daha çok şefkatli, daha birbirine hoşnut olarak devam edecekler hayatlarına. Ama kafirlere karşı da ne yapacaklar? Çok çetin olacaklar. Şimdi şöyle bir şey de aklımıza geliyor. 1 milyar 700'e kadar bir nüfus var, Müslüman nüfusu. Belki daha fazladır ama şu andaki istatistik raporları onu gösteriyor. Bu 1 milyar 700 Müslüman. Peygamberimizi peygamber olarak bilen bu Müslümanlar. 6632 ayete iman eden bu Müslümanlar. Dünyaya bir intizam veremiyorsa, dünyanın ahvalini, halini değiştiremiyorsa, küffarın baskısına karşı gelemiyor ise, bir arada bulunamıyorlarsa, birliktelik sağlayamıyorlarsa, bakın milyarlarca bir topluluktan bahsediyoruz. Bu nasıl bir peygamberle beraberliktir? Bunu neyle izah edeceğiz? Küffar habire üstümüze saldırıyor. Her konuda saldırıyor. Her hususta saldırıyor. Her hususta Müslümanı köşeye sıkıştırmaya çalışıyor. Peki bu 1 milyar 700 Müslüman nerede? Hemen aklımıza bu geliyor bakınız. Bayağı kalabalık bir sayı yani. Baktığınız zaman İslam ülkelerinin kaynakları da bayağı var. Petrol onlarda, birçok birçok zenginlikler onlarda. Ama bunların sömürülmesi, küffar tarafından ele geçirilmesi, bunların sebebi, müsebbibi kimdir? Yine Müslümanlardır. Çünkü Müslümanlar birlikteliği yakalamış olsalardı, eşiddâ'ü alel küffar. Bakın şuradaki ayetteki sırrı eğer tam manasıyla yaşamış olsalardı, bugün küffar istediği gibi dünyada at oynatamazdı. Daha önce gördük, Osmanlı'da biz bunu gördük. Selçuklu'da biz bunu gördük. Ecdat o zaman hakimiyeti kurduğu zaman sadece tek söz sahibi dünyada Osmanlı'ydı, ecdattı. Peki sebebi neydi? Kur'an'a dayanmaktı. Sebebi neydi? İslam ahlakıyla koşmaktı. İslam'a daha çok sarılmaktı. Kur'an'ı bir hizmet kitabı olarak görmekti. Bu sebepten dolayı. Ruhamâ'ü beynehum, aralarında şefkatli, muhabbetli, hoşgörülü bir Müslüman topluluğu olmazsa bu ayetin sırrı ne olur? Yani hiçbir şekilde ifade edilemez. Devam ediyor ayet-i kerime, bakınız ne diyor? Sücceden yebtagûne fazlen minallahi ve rizvâne. Onların diyor rükû hali, secde hali.
Müslümanların rükû hali ve secde halinden bahsediyor Cenab-ı Hak. Bakınız. Allah'tan rükûyle ve secdeyle Allah'tan merhamet isterler. Allah'ın hoşnutluğunu isterler. Rüküye varırlar, secdeye varırlar. Cenab-ı Hakk'a dua ederler. Müslümanların durumunu anlatıyor. Sonra diyor ki bakın ayet-i kerimede simahum fi vucuhihim min eseri sucud. Onların secde eserleri yüzlerindedir diyor Cenab-ı Hak. Şimdi namaz kılan bir insanın yüzü parlar. Çünkü namazın nuru kalbe iner, kalpten cesede yansır. Bütün ibadetler böyledir. Hangi ibadeti yaparsan yap, ihlas ile yapar isen o kalbe girer, o feyiz bedene dağılır. Onun için bir insanın secde edip etmediğini, namaz kılıp kılmadığını yüzündeki simasından anlayabiliriz. Zaten ayet de bize onu gösteriyor, bakınız. Ayet bize diyor ki simahum fi vucuhim min eseri sucud. Onların secde eserleri yüzlerindedir diyor. Bir insan namazı terk etsin yüzü kararmaya başlar. Böyle bir donuklaşmaya başlar. Onda bir huzursuzluk meydana gelir. Bir daralma meydana gelir. Halbuki namaz tam tersidir. Namaz insanın içini açar, ferahlandırır, insanı rahatlatır, insana başka bir haz verir. Bu hazzı bir Müslüman alıyorsa çok güzel. Ve bununla beraber ihlaslı namaz kıldığı zaman onun nuru, yani namazın nuru eğer ki ihlasla kılıyorsa kesinlikle ve kesinlikle onun yüzüne yansır. Yüzündeki halinden, ahvalinden, yüzünün o güzelliğinden, o yüzündeki simadan onun namaz ehli olduğunu anlarsın. Birçok namaz ehli namazı terk etmiştir. Böyle bir ara falan vermiştir. Yüzü değişmiştir. Bunlara çok şahit oldum. Sonra tekrar namaza başlamıştır. Adamın yüzü tekrar <laughs> kendine gelmiştir. Ya bunlar oluyor yani. Bunlar olmuyor değil. Bunun hemen alameti belli yani. Secde, rükû, ihlaslı namaz insanın bedenindeki rengi bile değiştiriyor. Ayet-i kerime açık zaten yani. Onların diyor secde eseri nerededir? Yüzlerindedir. Sonra zâlike meselühüm fit tevrati ve meselühüm fil İncil diyor. Geçmiş kitaplarda da yazdık. İncil'de ve Tevrat'ta da biz bunu yazdık, bu durumu anlattık diyor Cenab-ı Hak. İnsanların namazını, abdestini, orucunu, diğer hadiseleri anlattık. Bildirdik insanlara. Onlarda da böyle haller oluyordu diyor. Tabi Tevrat bozulmuştur.
İncil bozulmuştur. Müslümanlardan hala İncil'in bozulduğunu bilmeyenler var, o da din diyenler var, Allah korusun. Tevrat'ın bozulduğunu bilmeyenler var, o da dindir, o da Allah'ın bir dinidir diyenler var. Tamam, aslıyla dindir, eyvallah. İlk indiği, Allahu Teala'nın bozulmadan ilk indirdiği ayetleri zaten hepimiz kabul ediyoruz. Ama o ayetler nerede? Yok. Dünyada o ayetlerin benzerleri hiç yok. Bizzat Allahu Teala Tevrat'ı değiştirdiklerini, İncil'i değiştirdiklerini bizzat haber veriyor zaten. Bizim Müslümanın inanın haberi yok. Çok Müslümanımızın haberi yok. İncil'in ve Tevrat'ın değiştirildiğinden haberi yok. Tabi namaza gelen, camiye gelen, biraz böyle az çok araştıranlar bunu biliyor da. Fakat bu dinden, imandan biraz kopmuş, soğuk kalan Müslümanlar bunu bilmiyor. Çok şahit oluyoruz çünkü. O da din değil mi hocam diye soruyor. Onlar da din ya olabilir diyor. Biz Müslümanız tabii, bizimkisi en güzel ama diyor işte onlar da diyor Allah'ın kullarıdır diyor. Yani son dinin İslam olduğunu, son kitabın Kur'an olduğunu, son peygamberin Hazreti Muhammed olduğunu da az çok duymuş biliyor da onların da geçerliliğinin devam ettiğini zannediyor. En büyük sıkıntı burada zaten. En büyük sıkıntı burada. Şimdi bazı insanlar da şöyle diyor. İşte insanlığa faydalı olan insanlar diyor. Cennete gitmeyecek de ben mi gideceğim diyor. Bakın haşa. Şimdi bu adam iman ehli değilse, bu adam Allah'a kitabı, peygamberi tanımıyorsa, dünyanın tamamını aydınlatmış olsa bile ona cennet yolu kapalı. Yani kendi mantığına göre ne yapıyor? Bir din oluşturuyor. Benim görüşüme göre, fikrime göre gidecek diyor. Yani böyle bir din anlayışı olabilir mi? Mümkün değil. Şimdi bu Edison var, malum bu elektriği icat eden adam. Edison diyor cennete gitmezse ben de gitmem diyor. Seni oraya zaten alan falan da yok yani. Şimdi orası da herkesin alındığı, gel denildiği bir yerde değil. Kendi kendine ne yapıyor? Yorum yapıyor. Edison gitmezse ben de gitmem. Niye? Dünyayı aydınlatmış. İyi de içini aydınlatamamış. İmanını aydınlatamamış. Kalbini aydınlatamamış bu adam. Allah'a dini kitabı, peygamberi, son dini kabul etmesi gerekiyordu. Buna benzeyenler de aynı yani. Peki böyle bir durumda şimdi biz cennete adamı kendimiz koyuyoruz. Veyahut da işte şu insanlar şunun faydası olmuştur, şunun şu faydası olmuştur, şu teknolojik icadı yapmıştır falan diyerek çok büyük bir din yanılgısı var aziz kardeşler. Bunu anlatmaya çalışıyorum yani. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bir il müftüsüne sormuşlar. İşte bir yetkili subayımız, rütbeli bir askerimiz, işte ilçenin kaymakamı, ondan sonra yetkililer, bürokratlar, Edison cennete gidecek mi gitmeyecek mi falan diye böyle kendi aralarında bir tartışma yapıyorlarmış. Demişler ya gidelim müftümüze bir soralım demişler. Bakalım bu konuya nasıl aydınlık getirecek, ne diyecek? Gitmişler müftü beye.
Hocam demişler ya biz bir tartışma yapıyoruz. Edison cennete girecek mi girmeyecek mi? Biz girecek diyoruz. Kimimiz girecek diyor, kimimiz girmeyecek diyor ama girmesi lazım falan. Yani insanlığa faydalı olmuş. Müftü de tabii biraz bilgi birikimine sahipmiş. O da demiş ki, peki demiş, oradaki en yüksek rütbeli komutanımıza demiş ki, size bir soru sorayım ben demiş. Şimdi bizim ülkemizin sınırı var demiş. Yani genelde bütün ülkelerin hep sınırları var ve korunur. Kimse kimsenin sınırından içeriye giremez yani. İzinsiz asla, pasaportsuz asla giremez. Vizesiz, pasaportsuz giriş yok. Peki demiş, şimdi demiş birisi sınırı zorlasa demiş, girmek istese içeriye alır mısınız demiş. Hayır demiş, ne münasebet efendim demiş yani. Alamayız. Askerimiz ona derhal dur emrini çeker. Peki demiş bu Edison olsa, yani Edison gelse sınırdan girmek istese onu alır mıyız demiş. Gene alamayız demiş. Nasıl alacağız demiş. Böyle bir kural var demiş yani. Devlet başkanı da olsa, o da olsa, bu da olsa alamıyorsun çünkü izin olacak yani. İzin şart. İsterse neyi icat ederse etsin. Alamıyorsun. Seni de kimse almıyor. Sen de kimseyi almıyorsun. Herkesin sınırı çizilmiş. Peki demiş, Edison demiş zorlasa ben gireceğim, ben elektriği icat ettim, bana kimse karışamaz dese, girmek için elini kolunu sallaya sallaya yürüse ne yaparsın demiş. Vur emri veririm, vururum öldürtürüm demiş. Ha demiş, tamam. Peki biz demiş sınırdan içeriye almadık bakın demiş. Edison bile olsa almıyoruz. Vur emri de veriyoruz demiş. İşte demiş her yerin bir giriş izni var demiş yani. Bir pasaport, bir vize lazım. Cennete giriş izni, pasaportu, vizesi de La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Bunu söylemeyen cennete giremez. Bu izni almadan, bu pasaportu eline almadan, bu vizeyi almadan giremez. Şimdi anladınız mı demiş. Anladık hocam demişler. Yani bir güzel bir izahatta bulunmuş, anlatmış yani. Bunun gibi yani Müslümanın cehaletten kurtulması gerekiyor. Dinini bilmesi gerekiyor. Ayetlere bakması gerekiyor. Kur'an'ı bir kere bir okuması gerekiyor. Kur'an'da ne var ne yok. Şimdi bazı gençlerimiz Tevrat'ı ve İncil'i merak edip bu yalan dolan İncil ve Tevrat'ı okuyorlar. Tamam okusunlar. Bir bilgi birikimi elde edebilirler. Tamam eyvallah. Ama kendi kitabından önce onlara başlıyor. Ya kendi kitabından önce başlıyor. Sen önce kendi kitabına bir bak, öğren. Tamamen hepsini bir bitir. Sana hangi mesajları veriyor gör. Ondan sonra kıyas yap. Zaten göreceksin eğriliği, doğruluğu, tutmayan şeyleri hepsini göreceksin. Kur'an'da ayet-i kerimede açık açık söylüyor. O Allah'ın sözünden başka bir söz olmuş olsaydı Kur'an'da birçok çelişkiler görecektiniz diyor Allah. Birbirini tutmayan birçok şey görecektiniz diyor. O bizzat Allah'ın sözüdür diyor işte. Bakın Muhammed'in Resulullah'la başladı. Muhammed Allah'ın Resulüdür diye başladı.
Vellezine me'ahu diye başladı. Onunla beraber olanlar dedi. Tabii ki kıyamete kadar peygamberimizle gönül bağı kuran Müslümanlar olacak. Tabii sadece aklında peygamberin adı olacak da gönülden kuramayacak olanlar olacak. Bu da bir imandır tabii ki de peygamberimizi kabul etmek ama gönül bağı kuranlarla kurmayanlar bir olmaz. Bunu bir tutamayız. Kur'an tutmuyor çünkü biz nasıl tutacağız? Tabii cennet ve cehennem de bizim tekelimizde değil haşa. Biz cennetliksiniz, cehennemliksiniz diye kimseyi cennetlik, cehennemlik de yapamayız. Kendimizi de biz haşa, yani biz cennetliyiz de diyemeyiz. Ama beynel havfi ve reca diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mümin ümit ile korku arasında yaşar diyor. Yani acaba cehenneme girer miyim? Suçlarımdan dolayı, sıkıntılarımdan dolayı acaba ateşe düşer miyim? Bu korkuyla yaşar. Ümit de eder diyor tabi. Rabbim inşallah amellerimden dolayı ve iyi hallerimden dolayı beni alır, merhamet eder diyerek Allah'ın rahmetine sığınır. Hepimiz de zaten Rabbimizin rahmetine sığınıyoruz. Rabbim hepimize inşallah cennet nasip eylesin. Zaten Müslümanın cehennemde işi ne? Yani cehenneme bir Müslüman niçin gitsin? Ateşte Müslümanın ne işi var? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları kurtarmak için gelmiş bir peygamber. Bizleri kurtarmak için gelmiş bir peygamber. Yani o peygamber bize böyle kurtarıcılık yaparken, ümmetim, ümmetim, ümmetim derken, daha doğum esnasında ümmetim diye seslenirken, hayatı boyunca ümmetim, ümmetim dedikten sonra ölürken bile ümmetim, ümmetim diyen bir peygamber. Bizi hep devamlı düşünen, sabah akşam dua eden bir peygamber, şefaat izni alan bir peygamber, bizi böyle devamlı düşünüyorsa ömür boyu, bizim peygamberi ömür boyu düşünmememiz çok büyük bir abestir, çok büyük yanlıştır. Onun için bu ayet-i kerimenin sırrını yaşamamız gerekiyor. Vellezine me'ahu, o peygamberle beraber olanlar. Eşiddâ'u alel küffar, küffara karşı çok çetin, şiddetli, kendi aralarında merhametli, kendi aralarında hoşnut, Allah'ın rızasını gözeten kullar olmalıdır. İşte biz bu hayatı yaşamaya çalışmalıyız aziz kardeşlerim. Bu hayatı en güzel şekilde ne yapmalıyız? Kendi hayatımıza empoze etmeliyiz ve bu şekilde İslam'ı yaşamaya çalışmalıyız. Biz ayet-i kerimelerin sırrına göre eğer İslam'ı yaşamaya çalışırsak, bu bütün dünyaya nizam da veririz, intizam da veririz. Dünyayı da toparlarız, diğer insanların hidayetine de vesile oluruz. Rabbim hakkıyla yaşayanlardan eylesin inşallah. Lillahi Teala'l Fatiha.